Şimdi deniyor ki Musa Aleyhisselam'ın asası Topkapı Sarayı'nda. Orada bir asa var. Bu Musa Aleyhisselam'ın asası deniyor. Şimdi siz o asayı insanlara göstererek işte bak Musa Allah'ın peygamberidir, işte de asası, bu asaya bak onun peygamber olduğunu anlarsınız diyebilir misiniz? Yani inanmayan bir kişiye o asayı göstererek onu inandırmak ya da o asaya o kişi mucize diyebilir mi? Bundan bizim köyde çok vardır, değil mi? Şimdi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin anlatılan mucizelerinin bir an için doğru olduğunu düşünün. Mesela işte ay yarılmıştır, Kur'an'la sabittir diyenler var. Yani işte bunlar da Kur'an-ı Kerim'in ayetleri. Allah böyle bir mucize indirmediğini söylüyor. Yani Allah öyle diyorsa o zaman Arapçada da ayın yarılması aynen Türkçe'de olduğu gibi her şey ay gibi ortada anlamına geldiğine göre o zaman o manayı vermek zorundasın. Şimdi öyle bir olayın olduğunu farz edin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olduğunu ispat için bunu inananlar açısından inandığınız o kapıdan bakın. Ayı mucize olarak gösterebilir misiniz bugün? Çünkü o mucize dediğiniz bir kişinin peygamberlik belgesidir. O belgeyi gördüğü zaman gören kişi onun peygamberliğinden şüphe etmemesi lazım. Şimdi siz ayı peygamberimiz yarmıştır. İşte bak aya, buna bakıp da Müslüman olabilir miyiz?
Şey var, ravinin haberi olmayan mucizeler var. Mesela bugün o ay yarılmasıyla alakalı ravisinin haberi olmayan mucizeler.
Yok, bir daha bas.
Mesela astronotların hani aya ayak basan kişilerden böyle halk ağzında anlatılıyor. İşte ayın o yarık yerini görmüşler de böyle bir de orada ezan da duymuşlar falan diye. Kendi ağızlarından duymak mümkün olmayan fakat ikinci, üçüncü ağızlardan onlar adına anlatılan şeyler devam ediyor. Yani bu mucizelerin ne diyelim temellendirilmesi yönündeki çalışmalar hız kesmeden devam etmekte. Bu yönde de bu arkadaşlar başarılı bir şekilde yollarına devam ediyorlar.
Bir de ben de bir ekleme yapayım.
Söyle.
Yani ayın yarılması hemen 2 saniyede olacak bir olay değildir. Yarıldıysa bir yarılması var, bir kapanması var. Yani bunu o anda geceyi yaşayan bütün dünya insanları görmeli.
Tabii.
Evet.
Görmek zorunda.
Yani sadece
Diğer yerinden de gözükmesi lazım değil mi?
Onu onu söyleyecektim.
O olay.
oradaki sadece 2-3 kişi görmüş, bu önemli değil. Zaten hadis kritiği vardır umumül belva diye.
Evet.
Uydurma olduğunu işaret eder bu.
O
Eğer herkesin görmesi gereken bir olayı birkaç kişi nakletmişse şayet.
unuttuğumuz bir şey. Onu da söyleyecektim ya, hatırlattım.
Tabii hocam diyor kalabalığı yara yara geçti.
Nasıl?
Kalabalığı yara yara geçti diyor ya. Kalabalık yara yara geçersin diyor.
Ha, yara yara, evet.
Onları yara yara geçti diyor.
Ha, yarma kelimesi, evet, doğru. Türkçe'de var. Şimdi o tür mucizeler gerçekleşmiş olsa bile bugün insanları Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah'ın peygamberliğine inanması için insanlar açısından bir şey ifade etmez. Yani onu peygamber saymayan ona bakarak peygamber olamaz. Ama <clears throat> asıl mucize Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'in içeriğidir, muhtevasıdır. Mesela bizi burada arkadaşlarımızın hepsi okuduğumuz her bir ayet her gün defalarca bize mucizelik yapıyor ve şaşırıyoruz. Allah Allah diyoruz yani. Muhteşem bir şey. Bunu sadece biz değil, Kur'an-ı Kerim okuyup anlayan herkes onun mucize olduğunu kabul eder. Fakat siz Kur'an'ı mucize olmaktan çıkarırsanız, yani insanların Kur'an'ı anlamasını yasaklarsanız, siz anlayamazsınız, siz manasını bilmezsiniz. Zaten bizde asırlardır Kur'an-ı Kerim sadece güzel sesli hafızlar tarafından okunur. İyi tecvid, iyi ses, iyi makam ama muhteva sıfır. Ve çok üzücü bir şeydir. İlim Yayma Cemiyeti 2 senedir, bugün bu 3. sene olacak, Osmanlılar'da tefsir çalışmaları. Katılmış mısın sen o toplantılarına? Osmanlılar'da tefsir çalışmaları diye toplantılar yapıyor. Bir meal yok. Bakın o kadar Osmanlı Devleti 6 asırdan sonra 6 asır şey yapmış. Son dönemlerde bir meal çalışmasından bahsediliyor. Kültür Bakanlığı'nın yayınladığı tek bir meal vardır. İkincisi de yok. O da el yazması olarak. Son dönemlerde meal çalışması olmuştur 19. asırdan itibaren. Yani medreselerde de Kur'an'ı anlama çalışması hiç olmamıştır. O tefsirler okutulur ama tefsirlerin her birisi bir Arapça metin örneği olarak okutulur. Yoksa Allahü Teala'nın ne dediğini anlamak için okutulmaz. Şimdi asırlarca Kur'an'dan uzak olan insanlara Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın peygamberi olduğunu nasıl anlatacaksınız? Yani insanlar Muhammed Aleyhisselam'a inanmak için eşhedü diyorlar, değil mi? Eşhedü ne demek? Ben şahitlik yapıyorum demektir. Şimdi siz benim burada konuşma yaptığımı, Abdullah'ın, Cüneyt'in yaptığını, işte Yahya'nın, Fatih'in burada olduğunu, buna şahitlik edersiniz değil mi? Yani dışarı çıksanız biri size dese ki işte şu saatte ben gittim saat 11'de, 11'den itibaren Abdülaziz Hoca şeydeydi, Ensar Vakfı'ndaydı ya da şahidim diyoruz. Dolayısıyla bilgiye sıra gelince ama mesela Dışarıdan birisi dese ki Abdülaziz Hoca'yı Süleymaniye Vakfı'nda gittim dinledim. Adam şehzade başına doğru çıktıktan sonra ikinci bir adam dese ki nereden geliyorsun? Hayırdır? Ali Emiri'den geliyorum. Ne var? Abdülaziz Hoca orada konuşuyor da dinledim. Allah Allah. Ya şu anda birisi dedi ki Süleymaniye Vakfı'nda konuşuyordu. Sen Ali Emiri'de konuşuyor diyorsun. Benim de kafam karıştı der, değil mi? Şimdi bu insan burada bizi dinleyen kişinin koyduğu kesin tavrı koyabilir mi? Yok kardeşim orada konuşuyor diyemez. Bu defa hangisi daha doğru demeye başlar, değil mi? Çünkü kendisi görmemiş. İşte onun için eşhedü kelimesini biz kullanıyoruz. Eşhedü kelimesini kullanmış olmamız demek. Bütün dünya Muhammed Aleyhisselam peygamber değildir dese bile benim için bu kesindir. Yani bütün dünya toplansa dese ki Abdülaziz Hoca bugün orada değildi, siz asla buna inanmazsınız. İşte o şekilde sabit olan bir bilgi demektir. O şekilde sabit, bilginin o şekilde sabit olması için de sizin Kur'an'ı okuyup anlamanız lazım. Ve şuna kesin kanaate sahip olmanız lazım. Bu Allah'ın kitabıdır. Tıpkı işte Musa Aleyhisselam'ın asası, hani sihirbazlar kendi iplerini attılar. O sıcağın şeyiyle içerisinde de civa falan yerleştirilmiş. O kıvranmaya başladı. Ama Musa Aleyhisselam değneğini attığı zaman onların iplerini yutunca ilk önce inananlar kim oldu? O sihir yapanlar. Baktılar ki bu sihir değil. Bu ancak Allah'ın yapabileceği bir şeydir. Allah'ın yapacağı bir şeyle gelen kişi mutlaka Allah'ın elçisidir dedi ve ilk önce orada inandılar. Öylesine eşhedü dediler ki ölüm bile onları ne yaptı? O işten engelleyemedi. Şimdi işte o eşhedü. Burada Kur'an-ı Kerim'i de siz okur anlarsanız, hiç olmazsa bir Fatiha suresini kavrarsanız o zaman eşhedü diyebilirsiniz. Ama Kur'an, Peygamberimizin mucizesini görmezseniz o zaman eşhedü demezsiniz, alem edersiniz. Yani tıpkı şehzade başında birisinin ben işte falan yerde dinledim, birisine filan yerde dinledim demesi gibi olur, kafanız karışır. Ulan bu öyle mi böyle mi? Böyle olunca da dine her şeyi katabiliyorsunuz. Yani biz de niye eşhedü diyorsun diye sorulursa bir adama ne demektir? Eşhedü demek gerekiyormuş. Nereden öğrendim? Babam öyle dedi. Yalan mı söylüyor? Yok o şey din hocası böyle anlattı. Kardeşim din hocasının anlatmasıyla eşhedü olur mu? Babandan duymakla eşhedü olur mu? Sana mal olmuş değil ki. Bir başkası ya sana yanlış söylüyorsa? Bugün Hristiyan dünyasında da binlerce insan şöyle şöyle inanacaksın diye anlatıyor. Ne farkı kalır senin ondan? Sana mal olması lazım. İşte bu sebeple maalesef asıl mucize Kur'an-ı Kerim insanların elinden alınmış, alınmamış diyeceksiniz. Ne fark eder ki anlamadıktan sonra Yani manasını bilmedikten sonra bu sizin için mucizelik ifade etmez ki. Sadece Allah'ın kitabı olduğunu söylüyorlar dersiniz. Bu bilgi sadece ilim olur, şehadet olmaz. Bu sebeple bu son ayet son derece önemlidir. Hepsi de önemli şüphesiz. Ankebut 51. ayet. Evelem yekfihim enna enzelna aleykel kitabe yutla aleyhim. Sana bir kitap indirdik. O onlara okunuyor. Bak, okunma çok önemli. Tilavet kelimesi, bizde tilavet kelimesi farklı olur. Tilavet öyle güzel sesli hafızların Kur'an okuması değil. Öyle bir okuma ki tilavet bir şeyi takip etmek, bir şeye uymak demektir. Öyle bir okuma ki siz onu kavruyorsunuz, ha bunu yapmak lazım diyorsunuz. Anlamını kavradığınız bir okumadır tilavet. Anlamını kavramadığınız okumaya tilavet denmez. Evet. İşte kavradığı için o mucize oluyor. Ha bunu ancak bir peygamber söyler. O zaman eşhedü demez noktasına geliyor. Demezse kafir oluyor. Bir gerçeği çünkü örtmüş oluyor. Evet. İnne fî zâlike le rahmeten. Bunun içerisinde Allah'ın bir ikramı da vardır. Ve zikra ve bir bilgi vardır. Yani öyle bir bilgi ki her zaman zihninizde tutacaksınız ve hayatınızda uygulayabileceğiniz bir bilgi. لِكَوْمٍ يُؤْمِنُونَ, inanacak ya da inanan bir toplum için. Evet. Böylece bugünkü dersimizi de bitirmiş olduk. Hepinize çok teşekkürler ediyorum. Sağ olun.